Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sihirli değnek aracını işleyeceğiz. Benzer özellikteki nesnelerin seçiminde kullanılır. Karmaşık tasarımlarla uğraşan grafikerler çok sık kullanırlar. Bu karmaşık alan içinde benzer özelliklere ait nesneleri seçmemize yardımcı olacaktır. Nesneyi seçtikten sonra istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Sihirli değnek aracına özgü paneli açabilmek için öncelikle araçlar bölümünden sihirli değnek aracını seçiyorum. Sihirli değnek aracı Selection Tool'un hemen altında yer alıyor. Klavye kısa yolu ise Y harfi. Bir kere tıkladığımda sihirli değnek aracım aktif hale geliyor. Illustrator'da sihirli değnek aracına ait bazı özellikler mevcut. Bu özellikleri görebilmem için sihirli değnek aracının üstüne çift tıklamam yeterli. Gördüğünüz gibi küçültüp büyütebiliyorum veya buradan çarpıya basarsam eğer çarpı butonuyla kapatabilirim. Karşınıza şu şekilde de çıkabilirdi. Buradan bütün alanları görmenizi sağlayabilirsiniz. Şimdi bunları inceleyelim. Fill Color özelliği dolgu rengi üzerindeki seçimlere yarıyor. Seçelim. Sarıya tıkladım. Gördüğünüz gibi iki tane sarıyı seçti. Tolerans özelliği var. Aynı renk olanları seçmenize yarıyor. Şu an toleransım 32. 1-2 ton altında olsaydı bile bu özellikle bunu da seçecekti. Ben bu tolerans özelliğini 0 yaptığım takdirde birebir aynı rengi seçmeme yarıyor. Diğer bir özellik ise Stroke Color özelliği. Stroke Color özelliği ile nesnemizin kenarlarının rengini seçebiliyoruz. Bir kere tıklayalım. Şu an gördüğünüz gibi dördünü de seçti. Dördü de siyah arkadaşlar bunların. Laciverte tıkladığımda direkt lacivert kalın çizgiyi seçiyor. Ama buradan herhangi birine tıklarsam bu kalınlıkları ne kadar olursa olsun etrafı siyah olan kenarlığı seçiyor. Yine buradan tolerans değerimi de ayarlayabilirim. Stroke weight özelliği ise kalınlığın ne kadar olduğuna göre seçim yapıyor. İlk sarı çemberime tıkladığımda bir seçim yapmadı.
Stroke Weight özelliğini seçip ilk çemberime tıkladığımda bütün hepsini seçti. Şu an toleransını 0 yapacağım. Toleransını 0 yaptıktan sonra seçtiğimde ise ikisinde de 5 kalınlığa sahip özelliği olanları seçti. Bunu nereden anlayabiliriz? Bıraktım. Selection aracımı seçtim. Bakın ilkine tıkladığımda yukarıda kontrol panelinde 5 punto kalınlığının olduğunu görüyorum. İkincinin 1, üçüncünün 1, dördüncünün 7, beşincinin 5. Stroke Weight seçip toleransı 0 yaptığımda, yani birebir aynı ölçüde olanları bana ver dediğimde bir kere tıkladığımda sadece 5 kenarları 5 olan çemberleri bana seçiyor. Bir de opacity var. Yani transparanlığı aynı olanları seçebiliyorum. Şimdi boşluğa tıkladım. Herhangi birine tıkladım. Dördünü birden seçti. Bu dördünün de transparan opacity'si yukarıda kontrol panelinde %100. Ancak ortadaki çemberimin ise %60. Ortadaki çemberimi sadece seçtiğimde %60 olan bir tek bu olduğu için bunu seçiyor. Diğerleri %100 olduğu için hepsini birden seçiyor. Özelliğe göre seçim yapabileceğiniz gibi tek tek de tiki koyarak seçim yapabilirsiniz. Blending Mode ise en altta bulunuyor ve karışık olarak seçim yapmanıza yarıyor.